Sanki Amazon ormanı gibi burası. Burada ona toprak dede diyorlar. Çok toprağı, bitkiyi çok seven bir abimiz. Bize burada çeşit çeşit ektiği, ilgilendiği sebzeleri, meyveleri, nebatatı tanıtacak. Şimdi onun yanına doğru yaklaşıyorum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Mehmet abi nasılsın?
Allah aşkına çok iyiyim şimdi hamdolsun.
Çok güzel bir bahçe.
Evet.
Bugün sana misafir olduk.
Buyurun.
Kaç yıldır bunlarla uğraşıyorsun?
Aşağı yukarı 20 senedir uğraşıyorum bunlarla.
20 senedir.
Asıl 10 seneden bu yana ağırlık daha fazla bacı.
Siz emekli mi oldunuz ondan sonra?
Hayır, emekli yok. Devletten bir kuruş şeyim yok benim, istifadem yok.
Siz kendiniz yani hep böyle toprakla uğraşıyorsunuz.
Kendi çapamızda, kendimize uzaklı.
Çiftçilik yapıyorsunuz.
Güney Amerika'dan tut, Kenya'dan tut, Uzak Doğu'dan tut, hep burada tohumlar getirdik.
Bu ne Mehmet abi?
Kabak, bu su kabağı. Bunun hem yemeği olur, tohumu
İçindeki ne? Eskiden işte insanlar eşlerini bulurken kafalarına vuruyormuş bunlar.
<laughs> olabilir.
Hanımlarının. Bayıltıp kaçırıyorlarmış. Şimdi bu kahve mi yani şimdi Mehmet abi?
Bu kahve bu.
Sevgili Taş Devri izleyicileri, yıllardır merak ederim. Bu kahve nereden gelir? Kahve Yemen'den gelir diye türküsü var, bilin mi Mehmet abi?
Bu var, Türkiye'ye göre var. Fakat kahve bir Afrika'nın ortasında değil.
Bu kahveymiş. O meşhur içtiğimiz, çok sevdiğimiz, tiryakisi olduğumuz, içince ayıldığımız, kendimize geldiğimiz kahve işte buymuş. Bir tadına bakacağım hemen. Ben her şeyi ağzıma atıyorum ya.
Kırmızı ancak bunlar olup gelir.
Kırmızıları var.
Tabii.
Bunlar olunca ne renk oluyor Mehmet abi?
Bunu olunca daha biraz daha koyu kırmızı. Ondan sonra kavurmaya gidelim gelir. Kavrulur. Yani şöyle şeyde tavada ya ocakta ya da fırında.
Ha, kavrulduktan sonra pişirilir.
Ha, ondan sonra olur kahve.
Mehmet abi içini açar mısın benim için?
Açalım.
Bu kahve, bunu kavurduğun zaman o bildiğimiz kahve.
Bir kahve oluyor. Bunun tekrar bu kabuğu var. İçinde hasıl kahve bunun içinde.
Peki Mehmet amca bu başka Türkiye'de ekilen yer var mı bunu?
Benim bildiğim yok.
Türkiye'de ilk defa gerçekten görüyorum.
Bu işte bu 20 senenin üzerine böyle.
Ben kahvenin ağacını ilk defa görüyorum.
İşte ağacı işte bunlar hep ağacı işte bak.
Ağacı mı var bunun? Kahve Yemen'den gelir.
Burada Alanya'nın Kestel köyünden gelirdi.
Artık şöyle mi diyeceğiz? Kahve Kestel'den gelir, har yarim bülbülçe. Gerçekten güzelmiş ya. Kestel'de. Siz kahve Yemen'de zannediyorsunuz. Ama Taş Devri Kestel'de buldu işte. Kahve. Alın kahve. Al, içiyorsunuz ya kahve, işte bu kahve o.
Medine'de olanların hurmanın aynısı. Bak başka meyveler çok görünüyor.
Aynı değil mi? Ben çünkü aynı ağacı benzettim.
Evet, aynı. Yani bu meyvesinin bunun küçük cismi.
Ben Medine'ye gittin mi?
Gittim.
İsmi papaya. Türkçesi ağaç kavunu. Bu alttan yeşil, kırmızı. Bunun kavun olduğu zaman üç şekilde yenir. Bir öyle ham madde olarak yenir, reçel olur, kompostosu olur. Geri kalanına dondurma yapılır.
Nerede bunun ana vatanı neresi?
Ana vatanı uzak doğuda.
Acı mıdır? Tadına bakayım bunda.
Bakın işte şöyle bak. Bak nasıl damlıyor. Damlıyor.
Pelte.
Acıdır. Bir şey olmaz. Acılar biraz.
Acı değil de böyle pelte peltek bir şey.
Tabak yapar.
Papaya meyvesini böyle çiziyorsunuz. Buradan sütü akıyor. Bak sütü akıyor. Bu sütü alıyorsun. Cildinize sürüyorsunuz. Benim gibi yakışıklı oluyorsunuz. Kudret narı neden diyorlar buna?
Şimdi bu ülsere çok iyi gelir. Mide hastalıklarına, mide şeyine çok iyi şifadır.
Şu içindekini mi yiyoruz? Mehmet abi?
İçinden bak şimdi bunu var ya olduğu böyle kesiyorlar, kıyıyorlar.
Hı.
Bir bardağın içine koyuyorlar. Üstüne de biraz zeytinyağı döküyorlar. Macun şeklini alıyor. Ondan sonra her gün sabahlar biraz çay kaşığı yutuyorlar.
Şunu.
Evet.
İçindeki ne?
Şimdi o tohumu veyahut da yenir.
Yeniyor mu yani?
Şunu tadına bir bak böyle.
Neye iyi geliyordu bu?
Bak. Mide üzerine bak şöyle.
Emeceğim.
Emeceğim, somuracağım ve çekirdeği çıkar. Çekirdeğini atarsın. Heh.
Tadı çok güzel Mehmet amca.
Güzel, güzel, güzel.
Aloe veralı, aloe veralı. Bu aloe veralı nedir?
Ana maddesi bu.
Ha. Bak sevgili seyirciler, şu aloe veranı şöyle kırdığınız zaman dikenle şöyle yapayım, göstereyim. Sen şunu tut Mehmet amca. Bakın. Şu gördüğünüz içindeki şey var ya.
Güzel.
Şu cilde çok iyi.
Çok iyi gelir.
Yani bunu yetiştikten, bunu böyle yüzlerine böyle şey olarak sade sürseler o da faydalıymış.
Faydalı olur.
Şunu yüzünüze böyle kesip şu şekilde yatmadan önce bir maske uygularsanız sağlıklı şekilde çok faydası olduğunu biliyorum.
Tamam, güzel olur. Çok güzel olur.
Bunu yani çok iyi uzmanlardan da duydum yani. Aloe vera sağlığı, vücuda sağlığı kanıtlanmış, sağlıklı etkisi kanıtlanmış bir bitkidir.
Buna kamkat derler. Bu çok satar. O daha yeni olup gelir.
Ya şeye benziyor, portakal, limona benziyor.
Bu narinciyegillerinden. Buna aslında mandalininin küçük ismi, buna hatta isminin kamkat.
Kam kat.
Kamkat.
Tadına bakayım bunun.
Bak eşkidir yalnız. Kabuğu tatlı olur, içi eşki olur. Daha olup deleme yalnız.
Ha, ama tadı güzel.
Daha işte tatlı işi tatlı olur. Daha bunun mevsiminde 2 ay var.
Mehmet amca çok ekşi.
Eşki ama kabuğu çok tatlıdır.
Limonun ekşisini ona katın. Kam kat. Kam kat yani, katın yani. Abo, mahvoldu ağzım.
Bu ne? Bu bildiğimiz kabak. Ben bunu biliyorum.
Kabak size ilif kabağı diyor, ilif.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Bu lif kabağı. Bu lif kabağının bir de bu dişi olurdu Mehmet amca. Hani bu kese yapılırdı. O nasıl oluyordu?
İşte bundan oluyor yaparak, kuruduğu zaman.
Eskiden nerede? Kese mi vardı eskiden? Eskiden büyüklerimiz bu kabak bu böyle sarılıyordu etrafı, kuruyor.
Evet.
Lif oluyordu.
Evet.
Biz bunlarla yıkandık biliyor musun?
Tabii.
Ben bunlarla yıkanarak büyüdüm. Haha.
Bak.
O yüzden biliyorum.
Geçiyor bak bunları.
Aman o çok ekşi. O kamkat çok ekşi. Yemen onu. Büyüsün öyle yiyin. <laughs> Mehmet amcanın bakışına bak, ne yapıyor diyor. <laughs> Takip edin, bizi takip edin. Hani çocuklara falan verirler, sakin uyusun falan.
Evet, tamamen sakinleşir gel.
Şimdi ben çok kendimi mesela çok sinirli böyle çok böyle gergin hissediyorum Mehmet amca.
Evet.
Şimdi bir yapraktan, şu yaprağı mı şu?
O yaprağını toplayıp kaynatacaksın şeyden.
Şu yaprak mı bu? Şimdi ben bundan biraz yesem böyle mesela şu an çok sakinleştim.
Tamam, yaprak. Yaprak iyi olur.
Yemin ederim mesela hiç şu anda sen, hayatı seviyorum, doğayı seviyorum, kuşları seviyorum, seni seviyorum Mehmet amca.
Sakinleştirir yaprak. Ada çayı gibi kaynatıp içeceksiniz. Evet.
Herkesi çok seviyorum. Gerçekten pasifli olarak pasifleştiriyor.
Pasifleştirir.
Kaç yıldır evlisiniz?
At kafadan 40 sene değil, 50 sene değil.
<laughs> Çok düşündün öyle.
40 sene diyen.
<laughs> 40 sene insan demek belli bir zaman geçince unutuyor ne zaman evliliğini.
Evet.
Düğünü hatırlıyor mu?
Düğün yapmadık ki.
Öyle kaçtın.
Öyle kaçtık.
<laughs> Hadi bakalım. Bu patlıcan çiçeğiymiş. Ama gerçekten çok güzel. Ben yani görmemiştim daha önce.
Evet, koku da var.
Mehmet amca aynı güle benziyor şu içi ha.
Ben de işte gül işte, çiçektim işte.
Mehmet amca gönderdi. Seni çok seviyormuş.
Evet, ben de onu severim.
Gerçekten çok güzel kokuyor. Değil mi?
Çok güzel, tabii tabii.
İsim neydi abla?
Emine Görgün.
Emine abla. Yani gerçekten ben ilk defa patlıcan çiçeğinin bu kadar güzel koktuğunu bilmiyordum.
Hiç görmedim sen balçın çiçeğini.
Ya patlıcan gördüm, yedim de.
He, evet.
Çiğ de yerim ben, çok severim patlıcanı.
Ha.
Ama çiçeğini ilk defa görüyorum gerçekten.
Güzel.
Çok güzelmiş. Bak Mehmet amcam seni ne kadar seviyor bak patlıcan.
Sever tabii. Mehmet amca sevdiğinde. Tabii sevdi de üstüme bir de büyük kuma getirdim ben.
Aa, kuma mı getirdi üstüne?
Ha. Tabii ki.
Mehmet amca ne diyor bu? Ne diyor?
Ama çok iyiyiz kardeş.
Aa, iyi geçiniyorsunuz.
Çok iyi geçiniyoruz.
Sen al çiçeğini de nasıl yani, beraber mi oturuyorsunuz Emine abla?
Beraber duruyoruz.
Ne, kaç sene oldu?
Oldu 30 sene.
30 sene oldu.
Evet.
Senin çocukların var, onun çocukları var.
Var. Onun da bir kızı bir oğlu var.
Beraber büyüyorlar. Ne güzel geçiniyorsunuz yani.
Tabii beraber bir geçiniyoruz.
İyi, sen mutluysan.
Çok mutluyum.
Gerçekten mi? Böyle iç yani bir şey yok yani.
Gerçekten. Yok. Gerçekten.
Arkadaş gibisiniz.
Ama arkadaştan da beter.
Çok iyi geçiniyorsun.
Tabii ki.
O nerede?
O zeytin toplar. 20 sene beraber oturduk.
Sonra geçinemediniz.
Ay geçindi.
<laughs>
Geçindi.
Emine abla ben de senin oğlunum. Bana yalan konuşma.
Yok.
Emine abla bana yalan konuşma.
Hayır, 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 hayır.
Sen sonra kumayı evden kovdun.
Kovmadım.
Sen kovdun kovdun.
Ben onu bahçeye gönderdim. Bak bahçenin başında.
Bahçeye gönderdin, dedi ki git bahçeye geri de gelme dedin.
Otur, orada dedim, villalarda otur dedim. Yukarıda bahçenin başında.
Ha, seni burada o köy evinde oturtuyor, ona villalarda oturtuyor.
Tabii.
Buna da lafı sokuyorsun şimdi.
Evet, evet.
<laughs> Ben lafı alırım. Benim adım Atilla, soyadım Taş. Ben bu işlerde bilirim, harcamışım yaş. İki baş soğan aş. Boş verin işte, gerisini siz doldurun.
Çok iyiyiz ama.
Çağır vallahi göreyim. Çağır göreyim.
Görsen o zaman.
İnanmıyorum ne olacak. Çağır, nasıl geçindiklerini göreyim. Yan yana göreyim sizi, inanacağım.
Hadi bakalım.
Çağırın hadi. Çağırın gelsin. Kumayı gelsin. Ablanın adı neydi?
Havva.
Hava abla da gelsin. Hava ablayla Emine abla yan yana göreyim, inanacağım.
Ha. Ulan çocuk ben senin kamçı.